Arkadaşlar bunu söylesin. Bir başta şunu söylemek istiyorum ki buz kızı e, çok eski arasında değil mi kedi? Tabii ki anne. Azak kedi, kar kedi e, ben çok özledim.
Ne oluyor?
Şey birlikte. O yüzden arkadaşlar buz kızı bir daha çekeceğim. O bu deka oldu sana çıkacağım. Oysa buz kızı gidiyor arkadaşlar. O yüzden iyice diyor. O yüzden bu videoyu kaçırmayan tatlı kanalı aşağıda abone değilseniz abone olun. Hadi bakalım yasla. D D D D Çiki alo kanki bak İyiyim.
Alo. Ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Ben de iyiyim. Arayayım dedim de.
Ha, tamam dur sen ben. Ne? Budur ben dünyada gidiyorum dedi. Ne?
Evet.
Aa. Tamam dur sen. Kanki dünyadası. Dur içeri gelsene. Kapım açık ya. Geldin mi? Ha geldin.
Ha, geldim ben.
Hoş bulduk kanki. Şey bu dünyada gidiyorum. Ne?
Ne?
Evet. Oysa kalk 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 kedimi anlat çok çok kötü tamam mı? Bak çok güzel.
Ben bakarım ona.
Tamam sen ben, ben güzel diyorum ben markette bir şey alayım.
Dur şey at bana da ben onu sahibi falan bakayım ona burada.
Bak sen iyi ol tamam mı? Kalk kedimle iyi olsun tamam mı?
Tamam.
Bu arada kapı kilitliyorum. Bütün insan burada ya.
Hı hı.
Kimse elimi çağırırsa.
Tamam. Bay bay.
Bye bye. Abi. Bu dünyaya gidiyorum. Ay bu açım şey. Biraz soğuşacak dedi ki iyi hissediyorum ya bu da hasta. Neyse. Ama bu dünyaya gidiyorum. Bana bir sürü hesabı değil. Ben bu tarz. Hadi bakalım. Her şeyi yapayım bari. Ya elimi çok özledim. Kalk de öyle. Acaba ben yoksa WhatsApp'ta hep beraber ediyorum. Hadi bakalım market çekeceğim. Bunun bahçesi. Uh, bahçesi, bahçesi. Ben ne yaparsam onu yapar. Ne yaparsam. Aha çok korktum. Tamam. Yes sir. Oh. Nerede? Nerede? Ne oldu?
Geldim.
Burada ne diyor? Dur benim kahve.
Şey. Hmm, boş ver ya.
Aa, herkes yası bir yuttu. Ben nasıl bulacağım ki?
Evet evet hadi gel biz gidelim aslında ona.
Ama çok acıktım. Ama yardım et.
Ee, tamam yemek ye. <laughs> Aslında onu kaçıracağım.
Am.
Bekleyin şimdi.
Hmm, lezzetli. Ay ay ay. Bir şey söyle, buz kraliçesi geldi.
Leyinex buz kraliçesi gitti.
Ne? Yana gidiyordu. Bizi biraz burada yatık yatık.
Evet.
Sus, susadım. Susadım suya.
Ve ben de seni götüreceğim.
Aa, yani buz kraliçesi gitti zaman harca bana bakacaksın.
Hayır.
Evet.
Evet evet bakacağım bakacağım.
Tamam, oraya gitti. Markete.
Ee, neyse.
Eğer bu markete gidiyor. Ben çok acıktım ya. Mamanın bitiyor ya.
Markete gidemeyiz biz.
Aa, ödü buz kraliçesi oldu.
Hayır.
Aa. Ama bu da mama bitti. Markete gitti. Söz verdi bana.
Hmm, evet belki gitmiştir, ben bilmiyorum.
Tamam. Bak buz kraliçesi burada gidecek, tamam mı? Bir daha dörtler. Ne?
Ne?
Evet.
Hmm, tamam.
Ben.
Seni sonra banyoya aldırırız canım.
Ben de.
Ah nereye gidiyorum ben ya?
Burası çok karışık.
Evet bakayım.
Ben bak.
Televizyonda ne var?
Son haberimiz. Woody'nin başladı.
Ah durun, ee, reklamı şunu kapatalım biz hadi.
Ha, hadi ama. Markete gidelim. Ha tamam. Mahmut abi. Ee, ne? Marketini kapattı. Ya işte böyle durumda kızım. Nasıl ne oldu istiyorsun? Bilmiyorum. Benim param beş. Hadi bir, iki, üç, dört. Hmm. Bana elma alayım. Elma çok sağlıklı bir var. Hmm. Bu sesi su yani e, duralım. Mavi tuta değilsin. Mavi tuta bit. Aa. Su ne ya? Sen evde mavi tuta kaldı. Öyle, evet öyle. Hmm, isim mamam buradadır. Evet öyle. Hmm, içeriye kıyım ya bu işimi bozacağım. Arkadaş biliyorsun ben bu yana gideceğim. Aa, ne ya? E, biliyorsun işte burada öyle. Kar olduğu zaman diyorum. Aa tamam. Uşaklar. Bye bye. Başlarız. Hoş bulduk. Neyse. Ben başlayacağım. Tamam. Aa ne tadı garip ya. Neyse gideceğim neyse. Da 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 da.
Tam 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 tam. Aa, bari çocuklara hediye alayım. Uzun zaman hiç hediye almıyorum çocuklara. Hediye alayım bari. Dötlere gideyim. Dötlere gidersen hmm, şey yapalım. Herkesi severim bulutlara. Ne yapacağım seversen. Nasıl sabıtım soğuma bu kimse yok. Ama herkes bu da. Neyse. Dur onayım. De. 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 Çekil. Şöyle.
Ski.
Alo.
Alo.
Siz neredesiniz?
Hmm, biz marketteyiz, marketteyiz.
Aa, tamam ben size yazılayım. Kalk bir sürprizim ya.
Hmm, tamam.
Anne. Buz kraliçesi. Hoş bulduk kar kedi, ben sizin yanınızdayım. Tamamdır. Burası değilse yani. Hı. Kimse bize de.
Sessiz ol. Kar kedisi, ay buz kedisi işte adın neydi Layanık, sessiz ol.
Ya şey kar kedisi.
Kar, ki, e, kar kedisi sessiz ol. Kaçıyoruz şey hmm, buz kraliçesinden.
Ben de. Hadi ama burada gittikten çok zaman yok.
Aa,
Hadi ama neredesiniz çocuklar? Çocuklar. Hadi ama neredesiniz? Böyle odası. Hadi ama hadi. Nerede ya? Ha bu ne? Aa hoş bulduk.
sürpriz.
Dur size hayır.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Ee, size hediye aldım.
Aa, bakabilir miyiz?
Evet aç.
Bu ne? Bu ne ya? Ben bunu sevmedim.
Doydum. Evet. Kalk kedi ben gidiyorum.
O oyuncak.
Aa.
Neyse bay bay. Bay bay ya.
Neyse. Tamam.
Ben de şuradan bir şeyler alayım.
Bye bye. Neyse ben gidiyorum.
Sen et ye. Et ye sen. Sen başka bir şey yeme.
Dur size yapayım. Mucuk. Bye bye.
Ay bay bay, ben elma alıyordum da kendime bir de.
Hayır.
Niye?
Hayır.
Niye?
Gidiyor ya.
Hayır.
Hoşça kal. Evet arkadaşlar buz kızı bölümü çektik ilk sefer değil mi Ece? Ece.
Yani neyse arkadaşlar. Onu beğenseniz söyleyeyim mi? Bir daha çekeceğiz. Ee, kar yağdı sonra çıkacağız. Değil mi Ece?
Evet.
Onu beğendiyseniz bir bulursa beğendiyseniz atlattık ama aşağıda abone değilsiniz abone olun. Mini tutuyorlar. Sizi çok severiz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Abla e, kedilerim çok sever. E, hiç de şey dedik değil mi? Aa evet. Ya tamam. Hoşçakalın arkadaşlar. Bye bye.